Hayvan otlatan iki küçük kardeş arazide bir küp dolusu tarihi sikke buldu. Çocuklar paha biçilemeyen sikkeleri babalarına, baba da jandarmaya teslim etti. Fox Haber ekibi o aileyle konuşurken bakın başlarına ne geldi.
Hazine bulduk, hazine!
Bir tane daha çıktı.
Bir tane daha temizleyelim.
Evet. Başında tacı var gözüküyor. Diğer tarafında da yani ben tahminen müniferli bir asker.
4444, 4445, 4446.
Tıpkı filmdeki gibi say say bitmedi. Bu değer biçilemeyen sikkeleri minik define avcısı ve kardeşi oyun oynarken buldu. Çobanlık yapan baba bir saniye bile düşünmeden jandarmaya haber verdi. Fox Haber ekibi olarak biz de aileyle konuşmaya gittik. Gittik, biz de hazine bulduk.
Biz yine burada mesela röportaj sırasında kazarken çıktı bunlar.
Oynayacaktık, arkadaşlarımıza gösterecektik.
Aslında bulduğu paraların değerinin farkında bile değil Mehmet Akif. O ve kardeşinin macerası babalarıyla koyun otlatmaya gittikleri gün başladı. Oyun oynarken yerde bir küp dikkatlerini çekti.
Define avcılarının bulamadığını iki küçük kardeş buldu. Mehmet Akif ve abisi Yunus Emre oyun oynarken bu çukuru kazmaya başladı ve 20 kilo çok değerli olan sikkeleri buldular. Önce yazı tura oynadılar, sonra babalarına teslim ettiler.
Bunlar başka bir şey dedim. Ondan sonra yıkadık, anneme gösterdik. Annem dedi ki bunlar başka bir şey.
Baba Bülent Durak kıt kanaat geçiniyordu ama tereddüt etmeden hemen jandarmayı aradı. Sikkeleri teslim etti. Sonra müze görevlileri geldi. Şaşkına döndüler. Sikkelerin değeri milyon dolarlarla ölçülüyordu.
Ufak sikkeler 500 yıllık dediklerine göre, diğerlerin tarihini orada müzede anlattıklarına göre bilinmiyor.
İşte bu kadar değerliydi. Şimdi hayvancılık yapan aileyi büyük bir ödül bekliyor. Dürüstlüklerinin karşılığında hazineden pay alacaklar.
%40 mıdır, %50 midir onu bir şey bilemeyiz yani biz.
İşin sonu nereye varacak onlar da bilmiyor. Çünkü topraktan tarih fışkırmaya devam ediyor. Hem de gözümüzün önünde.
Kazmaya devam ediyorum.
Küçük define avcısı Mehmet Akif kazmayı sürdürürken 4-5 sikke daha buldu. Röportaj esnasında bulunan sikkeler işte bunlar. Biz de çok değerli olan bu parçaları şimdi jandarmaya teslim edeceğiz.
Jandarma yeniden geldi sikkelerin bulunduğu yere. Bu kez biz de şahit olduk. Tutanak tutuldu. Jandarma bulunan parçaları müze müdürlüğüne vermek için hareket etti.